Evet değerli dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yirmi bir Aralık Salı gününün maç tahminlerinde bulunacağız. Biliyorsunuz hafta içine aldılar ligleri artık, yani hafta sonu gibi bir bülten var önümüzde. Ee, bizim ligimizi değerlendireceğiz. Galatasaray Trabzon'un maçı var. Ee, İspanya Ligi artı İtalya Ligi'nin yanına koyacağız. Bu ve bunun dışındaki ligleri de hemen açıklama kısmımızdaki olan Telegram grubumuz var. Oradan paylaşım yapacağız. Artı WhatsApp grubumuz var, oradan yapacağız. Onlarla alakalı soru ve görüşleriniz varsa yorumlar kısmına, artı Instagram adresimize, artı açıklama kısmındaki Telegram grubumuza gelip bizlere yazabilirsiniz. Hemen anında geri dönüş yaparız. Ee, Telegram grubumuza katılmayı da unutmayın. Ee, sizin için çok faydalı içerikler paylaşıyoruz orada. Artı kanalımızın e, abone olmayı unutmayın. Artı videolarını beğenmeyi unutmayın. Bunlar bizim için çok önemli şeyler. Hepimizin daha ileriye gitmesi için, daha büyük kitlelere ulaşması için kanalımıza abone olmayı, artı e, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. E, diyerek lafı da çok fazla uzatmadan maçlarımıza başlayalım. Ligimizle başlayalım. Antalyaspor'la Kasımpaşa'nın karşılaşması var. E, geçtiğimiz hafta Antalyaspor bir mağlubiyet aldı. Kasımpaşa kendi evinde ağır bir mağlubiyet aldı. Direnmiş olsalar da. Ee, şöyle bir şey söyleyeceğim bu maç üzerinde. Antalyaspor kendi evinde tempolu bir oyun oynuyor. Bunu Trabzonspor karşısında da gördük. Daha önceki maçlarında da gördük. Ee, Kasımpaşa'da ise hücum hattında bazen üretme problemi yaşıyorlar. Ama e, çoğaldıkları zaman güzel çoğalıyorlar. O yüzden de ben bu iki takımın da birbirine gol atacağını düşünüyorum. Karşı gol varını değerlendirebilirsiniz. Antalyaspor'un iki gol atarını da değerlendirebilirsiniz. Yani ev sahibi bir buçuk üstünde oranı güzeldi. Almak isterseniz bu şekilde de bir e, değerlendirme yapabilirsiniz. Bu da Kasımpaşa'nın defansının kötülüğünden dolayı diyorum. Formsuzluğundan dolayı. Bir sonraki maç, maçımız Başakşehir'le Emre Belözoğlu'nun Başakşehir ile e, Giresunspor karşılaşması. İki tane yükselen bir takım var karşımızda. E, biliyorsunuz e, Emre Belözoğlu geldiğinden beri Başakşehir hala e, mağlubiyet yaşamadı. İki tane beraberliği var. Bunun dışında hepsi galibiyet. E, Giresunspor ise ligin ilk başlarında, ilk altı haftasında çok kötüydü. Sonrasında düzenli toparladı. Sonrasında çok güzel galibiyet almaya başladı. E, seri bir şekilde deplasmanda Beşiktaş'a dört attılar vesaire vesaire. Burada şöyle bir şey diyeceğim ama e, hani oyun gücü artı İstanbul'da olmasından dolayı ben yine Emre Belözoğlu'nun takımı Başakşehir'in kazanacağını düşünüyorum. Maç sonucu bir. Ama öyle birinci kuponlarınıza koymayın derim. Çünkü yorgun bir takım var karşımızda. İki gün önce Galatasaray'la maç yapmış bir takımdan bahsediyoruz. O yüzden maç sonucu biri değerlendirirken ikinci kuponlarınıza yer verebilirsiniz. Dilerseniz de toplam gol sayısı iki üç golü alabilirsiniz bu maç üzerinde. Bir sonraki maçımız Adana Demirspor'la Galatasaray karşılaşması var. Galatasaray biliyorsunuz altı haftadır kazanamıyor. Adana Demirspor'da yükselen bir form grafiği var ligin başına göre. Burada şöyle bir şey söyleyeceğim. Ee, yine galibiyet tarafına girmeyeceğim. Ee, yani Galatasaray kazanır. Eksikler de var çünkü biliyorsunuz Muslera da önemli bir eksik Galatasaray için. Ee, Adana Demirspor'da da önemli silahlar var. Ee, yani zorlayacaktır Adana Demirspor Galatasaray kendi taraftarı önünde. Burada karşılıklı gol varı değerlendirebilirsiniz. Her iki takım da birbirine gol atacağını düşünüyorum. Yüksek tempoda güzel bir maç bekliyorum. Kornerine de girmek isteyenler sekiz buçuk üst kornerine değerlendirebilirler karşılaşmanın. Altay'la lider Trabzonspor'un karşılaşması var. Altay'da kötü bir gidişat var. Uzun zamandır e, galip gelemiyorlar onlar da. En son bir beraberlik aldılar Galatasaray karşısında iki iki. Moral olacakken tekrar son iki hafta yine mağlup e, oldular, yaşadılar. Trabzonspor'da ise durdurak bilmiyorlar. Antalyaspor mağlubiyeti yaşandı sadece. Sonrasında kendi evinde Hatay'ı rahat bir şekilde iki sıfır mağlup ettiler ve istediği e, rolantide götürdüler oyunu. E, bu maç üzerinde de şöyle bir şey söyleyeceğim. Galibiyet kısmına girmeyeceğim yine. Ne olur ne olmaz. Belki bir reaksiyon gösterir Altay. Bir de büyük takımlara karşı daha güzel futbol oynuyor bu sezon. Sadece Fenerbahçe'yi kaybettiler. E, kendi evinde taraftar önünde güçlü bir Altay olabilir. O yüzden galibiyetine değil de gollerine kaçalım. Toplam gol sayısı iki üç golü değerlendirebilirsiniz. Bu maç üzerinde bir seksen üçte oranı vardı almak isterseniz. Bir sonraki maçımız Villarreal ile Alaves karşılaşması var. İspanya Ligi'nde bu sezon e, çok goller oluyor. Son maçı da dört üç bitti yine ligindeki. E, ama bu maç üzerinde şöyle bir şey söyleyeceğim. Ev sahibi bir buçuk üstünün oranı e, bir kırk yedi idi yanlış hatırlamıyorsam, değerlendirebilirsiniz. Bir de ilk yarı en çok korneri Villarreal kullanır, değerlendirebilirsiniz. Çünkü ilk yarı tempolu başlayacaktır. Golü bulamazsa korneri çok çıkar, çok çıkacaktır golü bulana kadar. O yüzden ev sahibi bir buçuk üstün yanında ilk yarı en çok korneri ev sahibi kullanır alabilirsiniz. bir kırk oranı vardı. Bir sonraki maçımız gecenin maçı Sevilla Barcelona karşılaşması. Barcelona son maçında yine iki sıfırdan iki iki yakalattı kendi önünde, kendi taraftarı önünde. Sonrasında üç iki öne geçti. Yani sıkıntılı bir Barça var. Elche karşısında böyle bir problem yaşadılar. Sevilla ise son maçında güzel bir galibiyet aldı. Bu maçta da yine korneri deneyebilirsiniz. sekiz buçuk üst kornerini. Karşı gol varını da alabilirsiniz. Her iki takımın da birbirine gol atarının oranı bir altmış dörtte değerlendirmek isterseniz. İtalya Ligi'nden Udinese ile Salernitana karşılaşması var. Deplasman ekibinin ligden ihraç olma problemi var zaten. Böyle bir sıkıntıları var. Hani o var takımda. Artı çok kötü futbol oynuyorlar. Ev sahibi son geçtiğimiz hafta dört gol attı deplasmanda. Bu maçta da ben en az iki gol atacağını düşünüyorum. bir kırk birde oranı vardı. Böyle bir oran açmışlar. Bence değerlendirilir. Ev sahibi bir buçuk üstü değerlendirebilirsiniz. Genoa Atalanta karşılaşması vardı. Atalanta çok büyük bir hezimet yaşadı geçtiğimiz hafta Roma karşısında. Büyük bir yenilgi aldılar kendi evlerinde. Kimse böyle bir sonuç beklemiyordu. Ama büyük yara aldılar. Bu maç üzerinde de ev sahibi sıfır beş üstü değerlendireceğim. Geçtiğimiz haftaki yaşanan problemlerin aynısını burada da yakalarsa Genoa da atar diye düşünüyorum Atalanta'ya. Ev sahibi sıfır beş üstünün oranı ise bir elliyi de almak isterseniz. yirmi bir Aralık Salı gününün maç tahminleri bu şekildeydi. Dilerseniz bunların içinden şöyle bir kombin yapabilirsiniz. Udinese Salernitana maçının ev sahibi bir buçuk üstüyle Adana Demirspor Galatasaray maçının karşı gol varını birleştirebilirsiniz. Yoksa da videomuza yeteri kadar beğeni, yorum gelirse de hemen açıklama kısmındaki Telegram grubumuzdan biz yine günün kuponunu paylaşacağız. Değerlendirmek isteyenler de videomuza beğeni, yorum yaparlarsa bizi mutlu ederler. Soru ve görüşleriniz varsa yine yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Umarım hepsi gelir. Hepsi yazdığımız gibi gelir. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.